Küresel ısınma artık can sıkmasın veya kafa karıştırmasın. Bu konudaki bilimsel araştırmaları tarayarak yapay zeka gibi bugünün büyük devrimlerini de göz önüne aldığımızda gelecek bizi neyle bekliyor? Sürekli bir kafa karışıklığı içerisindeyiz. Birey olarak ne bilmeli, ne yapmalı?
Abi buna baktığın zaman bunun bir sürü tarımsal zorluğu, aşırı hava olayları, özellikle deniz seviyesinin yükselmesi, bu herkesin çok konuştuğu, hani bu meşhur olan.
Hı hı.
Sonra birazdan da bahsedeceğimiz aslında bir yerler fazla ısındığı için bazı insanlar orada yaşamak istemeyecek, başka yerlere göç etmek isteyecek. Bakteri muhabbetleri falan da var. Açık, farklı, daha dirençli bakteriler ve pandemilerin artması gibi bir sürü aslında potansiyel sonuçları var. Bu konuda yapay zeka nasıl bir yardım sence katabilir bu konuya? Hani e, ya nasıl bir faydası olur?
E, Büyük etkisi olacak bence. Çünkü mesela o bakteri, Covid gibi şeylerin artışı gibi bir ihtimal var.
Ha ha.
Bu konuda büyük fikir üretiyor. Bir de göç konusu çok önemli bence. Orada da bayağı bir yardımcı olacaktır. Halkların birbirine karışmasını, entegre olmasını sürekli arada mes- bir müzakereci kişi gibi falan olabilir. Ama şu küresel ısınma tam manasıyla ne demek? Bir onu bir anlayalım.
Doğru aslında abi. Öncelikle şunu bir konuşmak lazım. Böyle neredeyse on beş yıldır, on yıldır herkes bir küresel ısınma diyor, gidiyor da tam olarak bu nedir? Nasıl ısınıyor? Nasıl oluyor falan. Aslında çoğu insanın bildiği terimler de insanın aklında birazcık çorba oluyor. İnsan unutuyor yani. Belki okulda kırk kere yani belki bunu şeyini görmüşüzdür, tanımını. Ama insanlar...
Yani sera gazı diye biliyoruz. Hı hı,
Aynen. Ee, ya aslında olay şu abi. Bu tüm fabrika dumanlarından çıkan, araba egzozlarından çıkan ve onun dışında bir sürü insan atığı, özellikle gaz halinde yani. Hani endüstriyalizmle birlikte gelen, özellikle hani o fabrikalardan çıkan atıklar hepsi karbondioksit.
hı hı,
Ve karbondioksit atmosfere yayınladığı e, pardon yayıldığı zaman aslında sera gazı oluşuyor. Ve bu sera gazı diye konuştuğumuz şey aslında bir cam gibi atmosferi kaplıyor.
hı hı, hı
Güneş ışını atmosfere vurduğu zaman veya işte bizim üstümüze vurduğu zaman geri dönemiyor ve atmosferin içinde sıkışıyor. Çünkü kalın bir sera gazı şeyi var, e, tabakası.
hı, hı hı.
Bu yüzden de küre ısınıyor ve bu olaya da biz küresel ısınma diyoruz abi. Küresel ısınma bu aslında.
Evet, dile kolay ama yani önünü alması gerçekten çok büyük mesele. Herkes de farklı bir şeyler diyor. Yani e, mesela bazısı dünyanın döngülerine bağlı bir şey olduğunun altını çiziyor.
Hı hı.
Bazısı insan etkisi çok fazlaydı diyor. Şey bile duydum ya.
Aha.
İneklerin geğirmesinden yok ne geyiklerin geğirmesinden çıkan karbondioksit daha fazla falan. Yani acayip bir kafa karışıklığı var.
Aha.
O yüzden şöyle bir kabaca toparlasak mesela bu eee, genel dünya döngüsünü ben bilmiyorum. Sen biraz ha- daha hakimsin herhalde.
Hı.
O konuda ne diyorlar?
Yani aslında şey mi diyorsun sen? Çok acil diyenler var. Bir, ve de bir yandan hiç önemli değil.
Ha ha. Ya da
Sadece bu dü- dünyanın sıradan bir döngüsü. Böyle zamanında da buz devrine girdik. Her yer buzdu.
hı hı, hı hı,
Sonra bir ısındık. İşte sonra tekrar soğudu. Onlardan biri gibi yaklaşanlar var. Ama abi bunların şimdiden spoiler vereyim mi? <laughs> Yani bunların ver, verelim.
hı hı. Ya var ya var yapıştır.
Bunların çoğu bullshit. Yani bunların çoğu aslında asılsız ve hani bilimsel olarak desteklenemeyen şeyler. Böyle bir tehlike var aslında. Hani işin aslı.
Hı hı, hı hı.
Ama sorun şu ki bazıları bunu olduğundan da daha büyük bir şey olarak göstererek insanları kaosa itiyor. Aslında birazcık bundan konuşmak lazım. Ee, hani biz niye böyle girdik?
Evet ya,
Biz konuya e, nasıl yaklaşıyoruz? Birazcık bu açıdan yaklaşıyoruz. Çünkü gerçekten e, senin de söylediğin gibi insanlar küresel ısınmayı duyduğu zaman muhabbet olarak hemen bir kabuğuna çekiliyor. Çünkü umutsuz olduğunu hissediyor. Benim bir atmadığım poşetin ne faydası olabilir ki? Yani ülkeler çapında veya topluluklar çapında bir e, şey varken, nasıl diyeyim? Aslında problem varken, evet.
problem varken. Evet.
E, bazıları
Ya orada ha, çok özür dilerim. Buyur buyur.
İşte bazıları da insanların aslında bu şeyine birazcık dayanarak mı diyeyim ve bunu bilim adamı da yapıyor, journalist yani herhangi bir muhabir de yapıyor. Atıyorum bir şey yazarken insanlara olabildiğince korku verip bu konu hakkında onları bir şekilde korkarak aksiyona şey aksiyona geçireceklerini düşünüyorlar.
Hı hı.
Ki aslında abi şu bu arada şunu da söyleyeyim. Bir çalışma yapılmış sanırım. Ee, wildlife, wildfire yani böyle vahşi, ona ne denir ya? Ya ateş.
Wildlife, wildlife. Ha, wildfire, okey.
Wildfire onun Türkçesi neydi bu arada?
Hı hı.
Ona ne dersin? Var mıydı spesifik? Orman yangınları.
Game of Thrones'ta öğrendik abi. Orman yangını, evet.
Orman yangınları abi. Orman yangınlarındaki görüntüler ve vesaire oradaki böyle hayvanların yanmış olduğu fotoğraflar bilmem ne. Bunlar abi insanları yüzde on on beş minde daha fazla, bu akademik bir çalışma, aksiyona çağırıyormuş.
Hı hı,
Oradan aldıkları korku, ürperme, hani o vahşeti görmeleri.
hı hı.
Bazıları ama bunu kullanıyor ve birazcık bokunu çıkarıyor. Sanki birazcık ters teptiğini de düşünüyorum. Ve de bu etik mi?
Kesinlikle.
O da ayrı konu.
Ya kesinlikle böyle bir etki var. Şimdi bunu televizyon denilen medya ortamının icadıyla da gördük. Bütün haberler negatif.
Evet.
Çünkü insan doğası için daha önemli olan negatif haber. Yani sen Ahmetler evlenmişe "Aa, okey" diyorsun ama Ahmet kaynını bıçaklamış.
Hı hı.
büyük olay. Bu konuda bilgi al.
Tabii canım, spekülasyon, dedikodu. <laughs>
Hı hı. O yüzden sürekli olarak medya kuruluşları da insanlarda duygu tetikleme şimdi ya merak tetiklemek için hareket ediyorlar ya bir korku.
Ha ha.
Korku hani merakı tetikleyen güçlü bir unsur. Burada Allah'tan öyle bir çağdayız ki hepimiz sen ben dahi yani elini çarpsan sosyal medyada bir şeyler yapmaya bir minik influencerlıklar, yayıncılıklar yapmaya çalışan insana denk geliyor.
<laughs>
Bunu yapmaya çalışan insan görüyor. Sen orada insan dikkatini almaya çalışırken bir korkutman, bir belki bir tık aşırı bir ümit vermen falan lazım.
Doğru.
Hiç etik değil ama sistem seni buna itiyor.
Ha ha.
Yani bu konuda özellikle korku basan bu mesela Greenpeace bazen çok yapıyor. Bakmak istemiyorsun. Bu tarz şeylere çok fazla yanaşmamak, çok fazla kafayı takmamak lazım diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani baktığında kağıt üstünde mesela Greenpeace gibi örgütlerin ne kadar müthiş amaçları var. Ama mesela reklamlar sürekli bittik, yardım edin, Allah'ını seven defansa tarzı şeyler maruz kalamıyorsun bir noktada.
<laughs> Doğru. Doğru.
Hani neden insan maruz kalamıyor? Abi ne yapayım ben elimden hiçbir şey gelmeyen sorunu. Şimdi ben bu konuda ne bilmeliyim ve ne yapmalıyım? Asıl kilit nokta. Ben öyle düşünüyorum.
Doğru. Doğru.
İstiyorsan biraz oralara girebiliriz.
Mantıklı. Girelim. Abi şimdi öncelikle şu konuya bir değinelim. Özellikle son iki sene iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üç bir farklı bir sıcak geldi sanki. Hani yazı ayrıydı, kışı ayrıydı. Hani ben bunu thumbnail olarak kullanacaktım hatta Ankara'da kar yağmadı. Ve hani şu an çok sıcak mesela. Nisan böyle ne bileyim Ocak'ta Şubat'ta da harbiden soğuk gibi hissettirmedi. Hani o Ankara soğuğu gibi yani. Ama bunun bir sebebi var abi. Ve insanların çoğu bunu şey olarak bakıyor. Ve küresel ısınma daha da yoğunlaştı ve iyice artık etkisini hissettirmeye başladı. Bu doğru olabilir ama aslında asıl sebep, yani buna sebep olan şey El Nino ve La Niña den- de- diye e, adlandırılan iki ayrı dünyanın yörüngesiyle alakalı bir durum. Açıkçası detayları çok fazla bilmiyorum ama şunu biliyorum. Rüzgarın yönü, deniz şeyini sıcaklığını falan e- etkileyerek her iki üç senede bir bu sürekli bir El Nino iken La Niña oluyormuş veya El Nino oluyormuş. El Nino olduğu zaman mesela çok ekstra şey oluyormuş, sıcak. Hani harbiden tüm dünya genelinde iki üç derece fazla ortalamalar görünüyormuş. Sonra La Niña'ya döndüğü zamansa eksi iki üç oluyormuş mesela, daha soğuk. Yani şu an mesela bilim adamları diyor ki iki bin yirmi dört yirmi üç kadar muhtemelen sıcak olmayacak diyorlar. Çünkü çok yakın vakitte mi ne La Niña'ya geçmişiz falan artık yörünge olarak. Bu bu arada bir şey değil. La Niña falan deyince insan şey sanıyor. Mars retrosu <laughs> falan gibi bir şey değil ya.
Heh,
Bayağı böyle e, bir olay, coğrafik bir olay.
bilimsel. Hı hı, hı.
Şu anda öyle olmuş yani, evet. Bir, Gayet bilimsel. Abi şimdi açıkçası senin buna yorumun nedir? Mesela bu özellikle yoktur, abartıdır, zararsızdır diyen kısımlara.
Hı.
Sen hani bir birazcık da o kısma baktın. Senin orada gözleminle neye dayanarak ve neden?
Ha,
Ne ne karları var böyle bu propagandayı yayarak?
heh, çok güzel dedin. Şimdi burada ben özellikle bu bakış açısını climate change, işte küresel ısınma aslında söylendiği kadar büyük değildir diyenler Jordan Peterson ve onun büyük podcast'ine gelen bir takım bilim insanları, araştırmacı yazarlar falandı.
Ha ha.
Ben de Jordan Peterson'ı çok sevdiğimden dinledim ve çok yanlış mesela.
Ha ha.
Alim diye bildiğin insanların dahi bu biraz önce bahsettiğim sosyal medya psikolojisine, içerik üretme psikolojisine nasıl takıldığını görüyorsun.
Ha ha.
Gerçekten bilimsel bir incelemeye baktığımızda bu adamlar üstüne bir e, şöyle daha güzel toparlayayım. Bu Jordan Peterson getirdiği karşıt görüşlü çalışmalar üstüne bir e, şerh, bir yanlışlama çalışmaları var.
Ha ha.
Bunlara baktığımızda görüyoruz ki yalan diyen hep karikatürize ediyor problemi. Hep böyle bir e, çok daha basit bir haline saldırıyor.
Hmm.
Aslında böyle bizim hem kendi eksiklerimizle, işte insan hatasıyla yani, hem de kocaman e, küresel olaylarla olan bu şeyi çok basite indirgiyor. Diyor ki bu global aktivistler, bu işte e, neydi, Greta mıydı o küçük kız on beş yaşından beri geziyor.
Aha, Greta Thunberg.
Ne anladın da geziyorsun mesela bu konuda yani. Hele bir dur.
<laughs> Öyle.
Güzel bir e- e- industry plant dedikleri, hani bir endüstrinin yerleştirmesi, bir algı mekanizması. Bu tarz insanlar e, kendilerine bir ahlaki üstünlük yakalamak için kullanıyor. Ve e, oradan sürekli bir toplumsal statü kasıyor diye e, böyle bir argüman vardı.
Hmm.
Çünkü küresel ısınma hiçbir şey yapamadığım bir problem olduğu için ben küresel ısınmacıyım diye ahlaki bir üstünlük sağlamak bir götürü olmadan eline geçen bir üstünlük. Bir şey yapamıyorum zaten.
Anladım.
Bağırayım durayım. Öyle bir şey değil ama burada yapabileceğimiz çok şey var. Dolayısıyla e, iki tarafa da bakınca şunu görüyoruz. Asıl önemli olan biz burada ne bilmeliyiz, ne yapmalıyız konusu.
Hı hı.
Bence şunu bilmeliyiz. Küresel ısınma Çoğunlukla insan etkileriyle tetiklendiğini söyleyenler var. Bu dediğin gibi bin dokuz yüzlerin başından, endüstri devriminden beri küresel ısınmada insan etkilerine baktığın zaman bu etkilerin büyük bir çoğunluğu sadece bir azınlık tarafından yapılıyor.
Hı.
Yani sen ben istediğimiz kadar kasalım, işte kaloriferi az yakayım, ışığı kapatayım, poşet harcamayayım.
Hı. Evet. Hı hı.
Bir takım multimilyonerler, o aramızdaki sermayenin yüzde ellisine sahip binde birlik kesim akşam yemeğine Paris'e jetle uçuyor. Senin iki senelik karbon salınımını mesela hop bir günde git gel Paris olayı kapatıyor.
Doğru.
Yani burada buna nasıl müdahale edebiliriz? Boykot diye bir şey var. Bence boykot Türk milletinin henüz anlamadığı en güçlü silahlardan biri. Burada ne bileyim mesela bir Taylor Swift çok standart bir örneği bunun.
Ha.
Küresel ısınma diye bağırıp e, otuz üç dakika araba mesafesi yere jet uçağıyla gitmiş daha geçenlerde.
Evet. Evet.
Bunları boykot etmek. Ay efendim işte bir içim yandı, bir kola içeceydim ne olacak dememek. Genel çapta boykotun ciddiyetini anlayıp ona göre hareket etmek en az poşet harcamamak kadar önemli. Ki bu boykotta da çok güzel bir analoji var.
Bence de doğru.
Boykot bir aslana taş atmak gibi.
Ha.
Tek başıma ben o taşı atıyorsam komik ama kırk kişi yan yanaysak mahvediyoruz hayvanı.
Tabii canım. Doğru. Ama bence abi şö- şöyle şunu diyecektim.
Buyur.
Yine burada asıl iş devletlere düşüyor. Şimdi biz bu devletler o ki var. Tamam mı? Hadi varsınız. Tamam.
<laughs>
Bari hani doğru anlaşmalarla bir şeylerle, anladın mı? Hani yönergeliklerle atıyorum. Hani bu karbon sa- salınımını dengeleme yönünde ya mesela böyle şirketlere daha fazla vergiler veya da daha fazla kural, daha fazla yönerge. Çünkü halen aslında büyük sıkıntılar. Atıyorum ve de bir de bunun doğruca takip edilmesi. Şimdi hani illaki bunun hakkında yasalar vardır, ben eminim. Hani baksan bir bilmem ne anlaşması falan filan. Ama ne kadar uygulanıyor, ne kadar strict bir şekilde e, gözlem, e, hani teftiş ediliyor vesaire. Bence böyle şeylerde de çok eksik var. E, hani devletlerin de aslında bu konuya el atıp bir anda büyük bir şey yapabilir. Mesela şey örneğini vereceğim. Hatta bunu çoğu insan da veriyor. Şimdi ba- hani bazı insanlar hatırlayacaktır, hatta herkes hatırlar. Ozon tabakası deliniyordu bir aralar. Hani bayağı deliniyordu. Çok çok büyük sıkıntıydı böyle. Çocukken hepimiz biliyorduk ozon tabakası deliniyor. Niye parfümden vesaire falan.
Aynen.
Şu an abi mesela ozon tabakası hakkında hiç kimse konuşmuyor. O artık bitti. Çünkü e, devletler bir araya hani gelmiş harbiden, atıyorum yüz seksen devlet, United Nations, anladın mı? Birleşmiş Milletler bir araya gelip bunun hakkında bazı önlemler almışlar. Tüm devletlerin uyması gereken toplu. İşte atıyorum bir parfümün içeriğini de değiştirmişler. Araba gazıydı, oydu buydu bilmem. Artık bilmiyorum detayını. Ve şu an o ozon tabakası, delinen ozon tabakası kendini toplamış.
Hı hı.
Çünkü bundan dolayı. Yani burada aslında şunu söylemek istiyorum.
Burada da
Umutsuz olunacak bir şey yok. Sadece doğru insanları harekete geçirmek, doğru kitleleri burada fark yaratır bence her türlü.
hı hı, katılıyorum. O zaman madem öyle neler yapılıyor biraz daha işin pozitif tarafına da bakalım bence.
Tamam.
Yapay zeka mesela çoğunlukla bu araştırmada gördüğüm problemleri bir nebze hafifletebilecek tarafları var yapay zekanın. Şu an gerçekten çok büyük bir e, işlem yapma kabiliyetinde, dünyayı anlama kabiliyetinde bir patlama yaşıyoruz yapay zekayla.
Hı hı. Evet.
Hali hazırda çok büyük etkileri oluyor. Mesela az üstünde durduğumuz bir problem bu konuşmada yeni dirençli bakteriler ve pandemilerin artmasıydı. Yapay zeka bu noktada e, mikrobiyoloji tarafında çok ciddi faydalar sağladığı çıkıyor.
Hı.
Sürekli yeni proteinler, enzimler keşiflerinde falan çığır açan tarafları var. Ve aynı zamanda e, anonim bir şekilde kişilerin takibiyle vesaire belki bir pandeminin yağ, yayılma ağı önceden tespit edilebilir. Yapay zekanın böyle e, artıları var.
Hı hı.
Şunun da özellikle altını çizmek istiyorum. Biraz fantezi olarak düşünen varsa hani yapay zeka bizi buradan kurtaracak mı diye. Biz daha önce Birinci Dünya Savaşı'nda büyük bir kıtlıkla karşılaşmışız insanlık olarak diyorum.
Hı hı.
Avrupa'da yiyecek yemek bulunmaması, toprakta ekim yapacak, daha doğrusu toprakta ekim yapacak gübre bulunmaması çok büyük problemmiş. Şimdi yüz milyonlar belki hayatını kaybedecekken Haber Bosch süreci denilen havadan e, gübre, yapay bir gübre sentezleme yöntemi bulunuyor ve büyük bir toplumsal felaket bilim ile teknolojiyle aşılıyor.
Hı. Vay.
Bence gene böyle e, taraflar var. Dediğimiz birincisi hastalıklara karşı olabilir. İkincisi bu Sabine Hossenfelder diye bir e, YouTuber fizikçi ablamız var. Çok güzel kanalı var. Tavsiye ederim. O anlatıyordu. Füzyon teknolojisinde de gerçekten bugüne kadar e, varamadığımız noktalara yapay zeka ile gelmişiz. Füzyonda çünkü güneşin e, sıcaklıklarına ulaşıyorsun. O kadar yüksek mertebede sıcaklıklar ve bunu tutacak haliyle bir kap yok.
Hı.
Manyetizmayla tutman gerekiyor. Ama o manyetizmayı da ince ince manyetizmanın her yerini takip etmen gerekiyor. Hani burada manyetik alan kaç, şurada manyetik alan kaç. Hakim olman gerekiyor.
Ha ha.
Biz bunu yapacak matematiksel metodlar ararken yapay zeka yardımımıza koştu. Direkt bir, bir denklem yerine onu gözleyen bir yapay zeka şeyi algoritması sokabiliyorsun.
Doğru.
Bu açılarda bu asıl majör durumlar buralarda çok faydası olacak.
Doğru.
Zaten sulama vesaire otomatizasyonun gelişmesi de olay da. Ben göç konusunu çok önemsiyorum abi. Biz de zaten göç, göç üstünde yaşayan bir milletiz. Yani dünyada birinin başı ağrırsa Türkiye'de buluyor kendini.
Evet. <laughs>
Bu küresel ısınmada da en çok etkilenecek bölgeler Güney Avrupa ve Kuzey Afrika tarafları. Yani bizim de e, güneyimizi alan ve oradan belki böyle bir e, Arap Yarımadası'na varan o şerit yaşanmaz hale gelecek.
Hmm.
Muhtemelen otuz seneye, şu an tam sayıyı hatırlamıyorum. iki bin elli gibi olması lazım yani. Yaşanmaz hale gelecek ve biz zamanla sürekli bir aşağıdan bir göç alacağız. Sence bu mesela bizi nasıl etkiler?
Abi yani Türkiye'yi spesifik olarak mı soruyorsun?
Evet evet, boş ver başkasını.
Başkasını boş ver diyorsun. Abi Türkiye'yi kesinlikle bu güzel etkilemez. Ya zaten son zamanlarda gö- gördüğümüz bir şey yani bu. Aslında bunun cevabı çok zor değil. Çünkü eee, ya bu bayağı olay şimdi siyasete doğru gidiyor aslında yani. Ya da işte sosyolojik bir konuya dönüyor. Yani a- orada tutarsak ya gelsinler tabii ki hani anladın mı?
Hı. Hı hı.
Öyle değil. Gelsinler. Ama hani bir üs, üslubu olur ya bir şeyin. Hani mesela misafirsen ya da kalmaya gelmişsen kendin hani kendin de bir şey katacaksın falan. Bu olay çok başka abi. Küresel kısmına da çok kayıyor burası. Yani ama kesinlikle iyi etkilemez.
Evet.
Şeyi geçtim. E, sadece sosyal durumları geçtim. Kaynaklar da o kadar yeterli gelmeyecek. Hani bir insanların bir yerde öbeklenmesi her türlü çok fazla soruna neden olacak.
Hı.
Şehirlerdeki yaşam koşulları, ya bu bayağı şey bir konu. Hem sosyolojik hem ekonomik hem farklı farklı boyutlardan çok sıkıntı yani.
Evet, ucu bucağı hiç gelmeyen bir taraf.
Ucu bucağı yok abi.
Ama ben şey çok ilginç bir perspektif olarak düşünüyorum. Şimdi bu küresel ısınmayla birlikte bir göç dalgası başlayacak. Kuzey Afrika'dan, Arap Yarımadası'ndan insanlar gelecek dedik.
Aha.
Ama bizim halihazırda bol bol Suriyelimiz, Afganımız, Afrikalımız var. Bu belki bir ihtimal bizim avantajımız olabilir. Yani arada mesela bir otuz senesini, kırk senesini buraya geçirmiş, entegre olmuş bir Afrika komününün içine gelecek.
Ha.
Zaten Müslüman olanlar geliyor genelde. Bize hani Müslüman çağdaş toplum olduğu için burayı daha çok seçiyor.
Hı hı.
Böyle ufak komünitelere, bize entegre olmuş komünitelere belki göç dalgasını almak büyük bir avantaj olacaktır. Bir de yapay zeka diyorduk ya abi, aramızda bir ba- şey görevi, bir e, arabulucu görevi görebilir yapay zeka. Yani buraya gelen bir işte hep aynı etnik grupları örnek veriyoruz da bir Suriyeli Afgan'a kültürü tanıtırken elinin altında mesela bunu özelleştirilmiş Türkiye'de işte bu Göç vesaire Bakanlığı'nın özel yaptığı bir yapay zeka, bunları öğrenmesi gereken şeyleri, işte çevirilerini vesaire eğitim süreçlerini çok kolaylaştırabilir.
Aha, aha.
O açıdan bence bu süreçte bize en çok faydalı gelecek şeylerin başında yapay zeka var.
Ya doğru abi, kesinlikle. Ya bence özellikle bu senin önceki dediğin kısımlarda büyük yardım eder. Ama mesela bu son söylediğini bir, bir şey yaptım, bir düşündüm. Ya sonuçta o öğrenmek istemezse, öğrenmesi için bir sebep oluşmazsa neden öğrensin ki ama? Hani sen o kadar tool'ları yapmak istersen yap. Ama abi bence şey konusunda mesela işte bu füzyon olayını çözmemize yardımcı olacaksa bu zaten hani e, aslında şöyle şöyle çok iyi söylenebilir. Küresel ısınmaya iyi gelecek olan şeyleri çözmemize yardımcı olabilir.
Hı hı. Kesinlikle öyle.
Yapay zeka. Yani direkt olarak yapay zeka küresel ısınmayı çözmüyor da yapay zeka bizim üzerine çalıştığımız ve başaradığımız bir şeyi çözerse onunla birlikte biz diğer soruna atlayacağız yani. Bu da aslında senin dediğin gibi <clears throat> yenilenebilir enerji abi. O da büyük bir konu.
Kesin.
Çünkü yani biz böyle fosile ya da petrole mahcup e, pardon e, muhtaç kaldığımız sürece ya bir yerde bunları biz yakarak tüketmek zorundayız. E çok fazla yakıyoruz.
Evet.
Arabalara da hani mazot dayanmıyor kardeşim falan. Yani bunları aslında şey yapmak lazım. Onun, onun için de bence çok iyi şeyler de var, gelişmeler. Şimdi mesela iki bin otuz yılına kadar mı ne? Böyle böyle bir şey vardı ya. Avrupa'da elektrikli arabalar şey olacakmış. Sadece onlar satılacak. Atıyorum iki bin otuzdan sonra. Ya bir, bir noktada ben bunun bulaşıcı bir şekilde tüm ülkelerde falan olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Ya bir yerde artık benzinli arabalar alınmayacak ki bence bu çok yakında. Bir on beş yirmi sene artık benzinli arabalar birazcık moda dışı kalacak. Ve hatta hatta belki devlet diyecek ki artık bitti o iş. Sadece elektrikli üreteceksiniz abi.
Olabilir. O konu gerçi karışık. Bazıları daha kötü diyor elektrikli arabalar üretim koşullarından ama hiç istiyorsan girmeyelim.
Abi aha, ben ona baktım. Ya hiç hiç girmeyelim de şöyle diyeyim.
Ha, bir de toparla var. Evet.
Öyle diyorlar ama sonuçta birinde abi harbiden e, sürdürülebilir bir kaynağın yok. Hani benzin sınırlı bir kaynak ve sen bunu yakıyorsun. Bunu tüketmek için çevreye de zarar. Elektrik öyle değil abi. Suyun akışından elektriği üretip arabana koyup bununla gidiyorsan bunun diğerinden nasıl daha fazla zararı olabilir? Pil üretirken fa- falan diyorlar. Ben o ara bir ara bir bakmıştım ona.
Hı hı.
Ama bence o tamamen benzin lobisinin yaptığı bir şey abi bence.
<laughs> Gene bulduk suçluyu.
<laughs> Evet evet, yine olay lobiye geldi. Neyse. Abi o zaman özetleyelim mi diyorsun hafiften sona doğru?
Kesinlikle, kesinlikle.
Şimdi o zaman ben harbiden burada biz böyle neyi konuştuk bir en baştan.
Alayım tekrardan.
Hı hı, hı
Şimdi küresel ısınmanın aslında biz ne olduğunu anlattık. Küresel ısınma bir gerçek var.
hı,
Ama sadece bazılarının yarattığı kadar e, çok tehlikedeyiz, öldük, bittik, böyle biteceğiz gibi bir veri yok elimizde. Böyle aşırı acil davranmamız gerektiren hani on yılımız kaldı gibi bir durumda değiliz.
hı hı,
Bazılarının söylediği gibi de bu dünyanın doğal döngüsü abi, hiçbir şey olmaz. Hani bu tekrar kendini toplar diyeceğimiz kadar bir şey de değil. Ya şöyle bir net net bir şey var. bin sekiz yüz elliden beri işte artık e, tam hatırlayamıyorum şeyin tam tarihini. Uydu ile dünyaya bakıldığı zaman her sene bir önceki seneden ya da bir önceki iki üç seneden artık daha sıcak. Bu bir net. Yani dünyamız yüz sene öncesine göre daha sıcak. Bu bir gerçek. Yani o yüzden bunun böyle devam, niye devam ettiğini de biz şu an o gezegendeki insan aktivitesine bağlıyoruz. O yüzden ya böyle günün sonunda aslında net bir cevap vermek gerekirse hani küresel ısınma diye gerçek var. Ama yapılabilecek de tonla şey var. Burada bunu unutmamak lazım. Yapay zeka gibi ya da bu otoriteleri, işte devletleri bir şey yapmaya hem bizim yaptığımız boykot hem de aslında boykot o oluyor zaten.
hı hı.
Sen boykot yaptığın zaman daha büyük organizasyonlar harekete geçiyor.
Kesinlikle.
Yani yapılabilecek bir sürü şey var. Bunu da bilmek lazım. Ee, seninle ekleyeceğin bir şey var mıydı abi? Bunlardan ziyade.
Ben tekrar hani insanın bu konuda ne bilmesi ne alması gerek dersen önemli şey olarak tekrar boykotun altını çizmek istiyorum. Ufak bir kuvvet değil boykot. Hem oyunla hem gündelik harcamanla çok ciddi tahribatta yol açabiliyorsun.
Hı hı. Tamam.
O boykotla birlikte bir de insanları bilinçlendirmek. O yüzden buradaki gibi konuşmaları arttırmak, beğendiysen beğenip paylaşmak, abone olmak yeterli olacaktır diyorum.
Doğru, doğru. Sesimizi başkalarına duyur. Aslında bunu istiyoruz, değil mi?
<laughs>
<laughs> Okey. O zaman abi Otostopçunun muhabbet rehberinde bugün küresel ısınmayı ve ondan neden korkmamamız gerektiğini konuştuk. Bir sonraki bölümde farklı konularla yine karşınızda olacağız.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Sit back, I'm about, sit, sit, sit back, I'm about, about, about to begin.